Yeşiliyle, mavisiyle Kuşadası'ndayız. 24. şampiyonluk kutlamamız Aydın'da gerçekleşecek. Gece öncesinde bizler de Kuşadası'nı gezmeye başladık. Sevgili Galatasaraylılar, Kuşadası'na geldik. Akşam harika güzel bir organizasyon bizleri bekliyor. 24. şampiyonluğumuzu Kuşadası'nda kutlayacağız. Ancak bizler de sezonun yorgunluğunu Kuşadası'nda atmak istedik. Jet ski'ye bineceğiz. Burada Nova Spor Kulübü bekliyor herhalde bizi, değil mi?
Evet.
Bilge yanımızda.
Evet.
Bilge, neler anlatırsın bizlere?
Evet.
Jet ski hazır bizi bekliyor. Buraya gelenler jet ski'ye nasıl biniyor?
Hemen anlatayım ben nasıl binmesi gerektiğini. Bu anahtar. Bunu senin bileğine bağlayalım. Bu öndeki yeşil start, başlatma. Bu kırmızı stop, durdurma. Bu da gaz abi, pedal. Çalıştırdığın zaman bu kendi yavaşça gidiyor. Buraya giriş ve çıkışta gaz vermiyorsun abi. Yavaşça başlıyoruz. Açıkta istediğin gibi kullanıyorsun. Biz şimdi tekneyle arkandan geleceğiz seni izlemeye.
Şimdi Bilge, tekneyle açılıyoruz. Jet ski'de iki arkadaşımız bizleri bekliyor.
Evet abi.
Jet ski'nin kullanma alanı var mı böyle sahilden bir uzaklığı sizin öngördüğünüz?
Var abi. 200 metre ileride kullanması gerekiyor açıkta.
Burada devamlı kullanılıyor mu?
Evet.
Talep nasıl?
Her gün kullanılıyor. Talep çok fazla. Spor olarak biz bir numara gibiyiz Kuşadası'nda.
Çok iyi.
Bize dışarıdan çok fazla müşteri geliyor.
Nova Spor Kulübü olarak.
Sadece otellere bağlı değiliz.
Evet, teknemizle birlikte Galatasaray ekibinin arkasında koşuyoruz. İki arkadaşımız da jet ski ile birlikte, teknemizle birlikte Bilge de sağ olsun bize bu imkanı sağlıyor. Gerçekten şampiyonluğun coşkusunu atıyoruz. Akşam da eğlencemizle birlikte yine karşınızda olacağız. Evet sevgili Galatasaraylılar, Kuşadası'nda bizler de jet ski'mize bineceğiz ve şu güzel güneşin tadını çıkaracağız. Güneşin en güzel battığı noktalardan birinde Kuşadası'ndayız. 24. şampiyonluk kutlamamız Kuşadası'nda başlıyor.
24. Şampiyonluk kupamız Kuşadası'na geldi. Harika, güzel bir ortamdayız. Kuşadası Galatasaray Taraftar Derneği Başkanımız Barış Şalbaş'la birlikteyiz. Geçen sezon geldiğimizde buraya, seneye de buradayız dedik. Gerçekten öyle oldu. Yine geldik. Nasıl bir sezon geçti başkanım? Öyle başlayalım.
Öncelikle hoş geldiniz. O zaman totemi bozmayalım. Seneye de buradayız. 25. şampiyonlukta 5. yıldızda yine hep birlikte kutlamak isteriz. İlk önce çok mutluyuz. Bu rekorlarla gelen şampiyonluktan dolayı sizleri Kuşadası'nda ağırlamaktan, kupamızı tekrar Kuşadası'nda dernek üyelerimize, Galatasaraylı taraftarlarımıza sunmaktan tekrar çok mutluyuz. Bizim için her şampiyonluk önemli. Bu şampiyonlukta da rekorlarla gelen bir şampiyonluk oldu. Başta Başkanımız Sayın Dursun Özbek'e ve yönetim kurulumuza, Okan hocamıza, futbolcularımıza, tüm Galatasaray ailesine teşekkür ediyorum.
Başkanımız da geçen hafta buradaydı.
Evet, geçen hafta Dursun Başkanımızı ağırladık burada. Bizim için rüya gibi bir gündü. Siz de ziyaret etmiştiniz, dernek merkezimize götürdük. Orada yaklaşık 200, 250 kişilik bir taraftar grubuyla karşıladık başkanımızı. İnanılmaz güzel bir gün geçirdik. Buradan kendisine tekrar huzurunuzda teşekkür etmek istiyorum. Şimdi geçtiğimiz sene bildiğiniz gibi Türkiye Cumhuriyetimizin 100. yılıydı. Bizim süregelen bir halı saha ligimiz var. Bu sene 11.sini gerçekleştireceğiz. Geçen sene Türkiye'de ilk 10. halı saha ligimizin adını Cumhuriyet Kupası olarak koyduk ve Fenerbahçe Derneği, Beşiktaş Derneği ve Kuşadası Spor'un veteran takımlarıyla birlikte harika bir turnuva düzenledik ve bu Türkiye'de bir ilkti. Hem yerel medyada hem de ulusal basında bayağı bir ön plana çıktı. Daha önce düzenlemiş olduğumuz ustalara saygı serilerimizde daha önce size bahsetmiştim. Gheorghe Hagi, Bülent Korkmaz'ı Kuşadası'nda ağırladık. Yeni hedeflerimiz de inşallah Okan Hocam. Hem teknik direktörümüz hem de efsanemiz, inşallah kendisini burada ağırlamak isteriz.
Bir eş olarak, anne olarak, bir taraftar olarak, bir kadın olarak çok büyük camianın bir parçasıyız. Çok gururluyuz. Çok güzel bir seneydi. Balomuzda tekrar beraberiz. Seneye tekrar beraber olacağız inşallah. Daha nice başarılarımız, evlatlarımız büyürken şahit olmak nasip olsun İnşallah.
Vallahi ben de çok mutluyum. Her sezon harika geçmeye başladı. Her sezon artık buraya gelmeye başladık. İnşallah seneye de 25. şampiyonluğumuzu kutlamak için yine de buraya gelmeyi planlıyoruz. Yani onun dışında yine söylediğim gibi harika bir sezondu. Takımımız bize çok büyük bir gurur yaşattı. Yani harika bir atmosfer vardı her maçta derneğimizde. Yani derneğimizdeki ortam çok iyi olduğu için biz de maçlardan çok büyük keyif aldık.
Geçen sene aynı ortamda seninle birlikte yine bir röportaj yapmıştık. Önümüzdeki sene 24. şampiyonlukta buluşmak üzere demiştik ve 24. şampiyonluğu kutluyoruz. O zaman totemimizi devam ettirelim. 25. şampiyonlukla buluşmak üzere zafer diyorum. Sevgili Dursun Başkanımı geçen hafta çok güzel ağırladık. İnanılmaz yine aynı mekanda güzel bir atmosferle başkanımızı ağırladık. O da çok memnun kaldı. Galatasaray Kuşadası'nda başarılı. Dernek olarak başarılıyız. Geçen sene de bunların bilgilerini aktarmıştım size. Camiamız iyi oldukça taraftarlarımızı derneğimizde coşkulu bir şekilde maçlarımızı izlemeye devam ediyoruz. Galatasaray iyi oldu mu bizler de iyi oluyoruz, mutlu oluyoruz. Darısı 25. şampiyonluğa diyorum. Daha ne diyeyim?
Ya şimdi bizim her sene kendinden daha daha güzel olacak bir organizasyonlarımız oluyor. Bu sene de tekrardan o 24. şampiyonluğumuzun hazırlıklarını yaptık. Güzel bir eğlencemiz olacak. Herkes eğlenecek. Kutlamamız bu şekilde devam edecek. Sürprizlerle doluyuz.
Nasıl bir geçtiğimiz sezon nasıl değerlendiririz? Kupamız geldi buraya.
Çok şükür kupamızı tekrardan getirdik buraya. Kulübümüze de ayrıyeten teşekkür ediyorum bu konuda.
Valla şu an çok heyecanlıyız. Sanki hani bugün böyle şampiyon olmuşuz. Hani o atmosferi burada yaşıyoruz şu anda. Çok keyifli. Emeğe geçen herkese çok teşekkür ediyoruz.
Çok heyecanla izledim maçları. Tüm Galatasaray takımına ve taraftarlarına teşekkür ediyoruz.
Valla çok mutluyuz. Heyecanlı bir sezondu bizler için. Çok uğraştık. Bu sene maçlara da çok sık gittik. Hatırlıyorsan geçen sene yine burada böyle bir röportaj yapmıştık. 24'e alacağız demiştik. Çok şükür aldık. Artık darısı 25'e diyoruz. 25 için koşturacağız.
En sevdiğin oyuncu kim Galatasaray'da?
Icardi.
Icardi. Ne söylemek istersin Icardi'ye buradan?
Icardi'yi çok seviyorum.
İzlemekten kendimizi alıkoyamıyoruz. Hangi birini izleyeceğiz? Gol atanı mı izleyeceğiz? Golü kurtaranı mı izleyeceğiz? Cimbomluyuz, gururluyuz. Tekrar böyle bir şampiyonluk gecesinde birlikteyiz. 24. şampiyonumuzu kutlayacağız inşallah. Sizlere de hoş geldin diyorum bu arada.
Evet, önünüzde 24. şampiyonluk kupamızın tişörtünü görüyorum. Arkanızda da kupamız var. Heyecanlı mısınız?
Evet, çok heyecanlıyız. 25. şampiyonluğu bekliyoruz yani.
İzlediniz mi maçlarımızı?
Evet, izledik. Yani en çok Icardi.
En çok kim seviyorsun?
Ne diyeceğim bilemiyorum.
Onu çok seviyorsun.
<laughs> Evet.
Değil mi? Sen heyecanlı mısın?
Evet.
İzledin mi maçlarımızı?
Evet.
Nerede izledin?
Dernekte.
Dernekte. Nasıl izleniyor orada? Güzel mi? Heyecanlı oluyor mu?
Heyecanlı.
En çok kimi seviyorsun?
Icardi'yi seviyorum. Buraya gelirse mutlu olurum.
İnşallah gelir. Gelirse o zaman seni bulsun. Adın ne?
Bade.
Bu sezon 24, seneye de 25 diyorum.
Tamam da şimdi bakma. Bu eskidim ben artık yani <laughs> bayağı.
Seneye de 25 olacağız.
İnşallah. Bütün temennimiz o yani.
Nedir bu sevda? Nereden geliyor?
Ya ufaklıktan beri babam 5 yaşındaydı. 1955 miydi? Öyle bir şeydi. Ali İnönü Stadı gittiği zaman Duviye'den bakardık. Maçlara götürmüştü. O zaman Turgay Şeren, Metin Oktay zamanlarıydı, tamam mı? O zaman aşıladı bizi. Yani 70 seneden beri Galatasaraylıyız yani.
Bakar mısınız? İmzalı formalar. Kerem Aktürkoğlu, Icardi, Muslera, bütün oyuncularımızdan imzalar.
Çok keyifliydi, çok güzeldi. Hatta iki maça da beraber eşimle gittik. Çok keyif aldık, aynen öyle. Bu sene de yine şampiyon biz olacağız.
Nasıl maç izlemek?
Çok keyifli. Timuçin de özellikle.
Evet.
<laughs> Bayağı güzel bir taraftar çünkü.
Özlem'le de aynı şekilde.
<laughs>
Özlem'le totemimiz var bu arada. Özlem Kayserili. Hangi Kayseri maçına gitsek alıyoruz. Kayseriler kusura bakmasın. Ali Sami Yen'deki bütün maçları aldık şimdiye kadar.
Aynen öyle.
Tüm Kayseri maçlarında stat'tayız. Sizin için özellikle takip edeceğim Timuçin abi. Her zaman geliyorsunuz. Çok teşekkürler, sağ olun.
Biz artık böyle gecelere alıştık. <laughs> Başkanımla beraber. Sizleri de aramızda görmekten çok mutluyuz. Evet, zor bir sezon oldu aslında. Çok rahat gidiyorduk ama son anda biraz işler kızıştı. Bu da bize zaten adrenalimizi yükseltiyor. Bu da hoşumuza gidiyor. Tabii artık bu seneki hedefimiz 5. yıldız, gerçek 5. yıldız. Onu takacağımıza gönülden inanıyoruz.
Yani %50'den fazla Galatasaray taraftarı var. İnanılmaz bir mutluluk vardı. Çok güzel bir kutlamalar yaptık.
Tabii başkanım bizim alt jenerasyonumuz oluyor. Biz 2007 yılında bu esnada Ömer Başkanımızın selamını iletiyorum. Şehir dışında olduğundan dolayı katılamadı. Onu temsilen ben katıldım. Kurucu üyelerindenim ben de bu derneğin. Valla başkanım herhalde bir 8. şampiyonluğu falan kutladık dernek olarak. Daha da bu 18-28'lere gidecek. O gün Kuşadası'nda muhteşem bir atmosfer vardı. Zaten biz şampiyonluğa inanıyorduk. Sadece bir hafta gecikmeli kutladık. Çok güzel. Zaten başkanım dediği gibi Kuşadası'nda çok daha sahili var. %50'yi aşkın bir taraftara sahibiz Kuşadası'nda. Ve günden güne de çoğalıyoruz. Yeni nesil zaten şampiyonluklara da alıştı ve sürekli Galatasaraylı çocuklar olmaya başladı. Evet. Bu da bizi çok mutlu ediyor.
Çok güzel bir akşam hazırlamış başkanımız. Çok teşekkür ediyoruz. Emeklerine sağlık. Her sene olduğu gibi yine bu sene de şampiyonuz. Yine çok güzel bir akşamda hep beraber kutlayacağız burada. Herkese iyi eğlenceler.
Hak ettik ve şampiyon olduk. İnşallah 25. şampiyonluğumuzu da kutlayacağız inşallah.
Galatasaray sevgisi Türkiye çapında zaten tartışılmaz. Türkiye'nin en büyüğü. Bu sene inşallah 5. takacağız. 5. takacağız.
Nasıl bir sezon geçti sizin için?
Çok güzel ama yani tadı damakta kaldı birazcık.
Bu sene başlayacak yakında hemen.
Olsun ama tadı damakta kaldı. <laughs> Çok çekişmeli. Hemen bekliyoruz maçları. <laughs> Dört gözle.
Artık hedefte 25.
İnşallah.
5. yıldız.
Bekliyoruz.
En sevdiğimiz oyuncu kim?
Aa, çok var. Ya yıllardır Muslera tabii ki. Ben onunla başlamıştım ama şu ara Ziyech benim için çok iyi.
Bunu yani benim sanırım 5. 6. şampiyonluk kutlamam bu. Ziyech diyen ilk isimsin.
Ya ben çok seviyorum kendisini, bilmiyorum, güzel yani.
Ne söylemek istersin Ziyech'e buradan?
<laughs> Devam etsin ya, ayrılmasın, kalsın bizimle.
Sen en sevdiğin oyuncu?
Ben Mertens'i çok seviyorum. <laughs> Ciro. Ciro'dan. Ciro'yu öpsün bizim için.
Ne söylemek istersin Icardi'ye?
Yarın gezmeye gitmek isterim.
Onu çok seviyorsun değil mi?
Şimdi biz Denizli'de başladık bu serüvene. Aslında Kayseri'de başladık bu serüvene. Kayseri'de başlayan şampiyonluk serüveni Konya'da bitti. Müthiş bir serüven. Rekorlar kırarak bu sene şampiyon olduk. Şampiyonluk kutlamalarında Denizli'de başladık ve Gaziantep, Romanya, Brüksel, Londra, il il, Amerika, il il geziyoruz. Buraya geçen sene de gelmiştik. İnşallah önümüzdeki sene de 5. yıldızımızı alınca, 25. şampiyonluğu alınca yine geleceğiz. Burası Kuşadası Galatasaray'ın kalesi. Ben şeyi hatırlıyorum. Benim kardeşim burada inşaat yapıyordu. Bizim 3. yıldızı aldığımız sene yanlış hatırlamıyorsam biz şampiyonluk maçından önce Fenerbahçe'ye bir yenildik. Burada Fenerbahçeliler turlamışlar. Kardeşim bana dedi ki ya dedi bu Kuşadası'nın şey yapma, burada çok Fenerbahçeli varmış dedi. Bir de bir şeyler söyledi. Arkasından bir şampiyon olunca bu Denizli maçı falan. Meğer o kalabalık hiçbir şeymiş. Oradaki Fenerbahçe kalabalığının 10 misli bir kalabalık. Abi dedi Kuşadası sağlamdır dedi. Kuşadası bizim kalemizdir dedi. O gün bugündür biz Kuşadası'nda, gönlümüz burada zaten. Burada çok iyi bir taraftar topluluğu var. Maçları da çok iyi, hep geliyorlar. Taraftarlarımızla, kardeşlerimizle beraber olmaktan çok mutluyuz. Ne mutlu ki Galatasaraylıyız. İşte şehir şehir, ilçe ilçe geziyoruz, şampiyonluğumuzu kutluyoruz.
Evet, geçen hafta başkanımız demişti 40 gün 40 gece biz bu şampiyonu kutlayacağız diye. Bora Bey'i tekrar Kuşadası'nda ağırlamaktan dolayı çok mutluyuz. Geçen sene de bizdeydi. Demişti zaten Barış herhalde bir seneye de geleceğiz demişti. Dedi oldu Bora Bey'in. İnşallah 5. yıldızda, gerçek 5. yıldızı kutladığımız balomuzda da hem sizleri hem de Bora Bey'i tekrar aramıza görmek isteriz.
Ve şimdi tüm bu başarılarla birlikte, kupamızla birlikte bayraklarınızı ellerinizi havada görmek istiyorum. İşte bu akşam Kuşadası'nda Lucky'de şampiyonluğu kutlama zamanı. Harika bir gece olacak, çok eğleneceğiz. Az sonra canlı müzikte.
İyiler sonunda mutlaka kazanır. Galatasaray Spor Kulübümüzün değerli yöneticileri, saygıdeğer Kuşadası protokolü, medyadaki gücümüz Galatasaray TV, güzide basınımız, derneğimizin değerli üyeleri, Ultra Aslan, sevgili Galatasaraylılar, hanımefendiler, beyefendiler ve yarınlarımız, çocuklarımız. Kuşadası Galatasaray Taraftarlar Derneği olarak düzenlediğimiz 24. Şampiyonluk Onur Gecemize hoş geldiniz, şeref verdiniz.
Galatasaray Spor Kulübü Yönetim Kurulu üyesi Sayın Bora Bahçetepe bizlerle beraber. Bora Bey'i alkışlarla ben sahneye davet etmek istiyorum. Geçen sene de bizlerle beraberdi.
Herkese iyi akşamlar. Öncelikle bugün 2'ye kadar başkanımızla toplantı halindeydik. Onun çok selamlarını, sevgilerini iletmek istiyorum. Üzerimizde kalmasın. Şimdi arkadaşlar, Galatasaray Spor Kulübü çok büyük bir camia. Şimdi Ali Sami Yen 1905'te bir kar topu atmış. Bu kar topu büyüye büyüye çığ olmuş ve bütün dünyayı kapsamış. Biz artık Romanya'da, New York'ta, Brüksel'de, Londra'da, Paris'te, Siirt'te, Mersin'de, yarın Antalya'da, bugün Kuşadası'nda, dün Salihli'de, ülkenin her tarafında, dünyanın her tarafında taraftarlarımızla bir araya geliyoruz ve şampiyonluğumuzu kutluyoruz. Biz çok zorlu bir yarıştan sonra şampiyon olduk. Gerçekten müthiş bir emek var bu şampiyonluğun arkasında. Kayseri maçı deplasmanıyla başlayan serüven Konya deplasmanıyla sona erdi ve çok zorlu bir süreçten geçtik. Biliyorsunuz karşımızda çok güçlü rakiplerimiz vardı. Biz ama Galatasaray camiası tek yürek oldu ve bütün bu güçleri aşabildi. Ben her yerde bunu söylüyorum. Biz Galatasaray camiası olarak tek yürek, tek yumruk olduğumuz zaman aşamayacağımız bir güç yok. Biz şampiyon olacağız. Önümüzdeki sene de şampiyon olacağız. 5 yıldız alacağız ve buraya geleceğiz. Hep beraber kutlayacağız. Hepinizi çok seviyorum. İyi ki Galatasaraylıyız.
Şampiyon takımımızın imzalı forması. Wow, süper.
Koş Özer dedenin yanına git, çekeceğim seni fotoğraf.
Ne fotoğrafı?
Aras Öztaş'a çok teşekkürler.
Kuşadası'ndayız. Bu şampiyonluğun arkasında aslında gizli kahramanlar sizler de varsınız. Stadımızda canla başla çalıştık. Neler söylemek istersiniz?
Gerçekten çok emeği geçen arkadaşlarımız var. Arka planda çalışan güzel bir mücadeleydi. Hakkımızı aldık. İnşallah gelecek sezonda başarıyı alıp 5. yıldızımızı takacağız umuyoruz.
Kuşadası'nı nasıl gördünüz buradaki şampiyonluğu?
Çok harika, çok sevgili dostlarımızla burası mükemmel bir kutlama organizasyonu olmuş. Kısmet oldu, ben de geldim. Hatıra oldu benim için de, güzel oldu. Herkese çok teşekkürler.
Buralar sayende yok şikayet, gel bir sarayım, aşkın olayım. Yandım yere, buralar sayende yok şikayet, gel bir sarayım, aşkın olayım. Geldi fiyatlar, yandım yere, yüreğim geliyorsun sen de ince ince, yandım yere, buralar sayende yok şikayet, gel bir sarayım, aşkın olayım, gel bir sarayım, öğrenmedi hiç. Evet, işte bunu istiyorum. Buralar sayende yok şikayet, gel bir sarayım, aşkın olayım. Biliyorsun sen de ince ince, yandım yere, buralar sayende yok şikayet.
Abi heyecan yüksek, kupa yanınızda.
Harika. Harika bir his.
En sevdiğiniz oyuncu?
Kaan Ayhan.
Ne söylemek istersiniz?
Yani gururluyuz.
En sevdiğiniz oyuncu?
Icardi. Çok seviyorum onu.
Teşekkürler. Sağ olun.
Hepsi çok başarılı, çok güzel. Gece de çok güzel.
Üçüncü kuşak Galatasaraylı izleyebiliriz. Maçlara hem takip ettik canlı hem stada gittik. 100. yılda şampiyonluk geldi.
Nasıl bir atmosferdi statta?
Muhteşem ya. Galatasaray taraftarı gerçekten babadan oğula da geçti.
Çok güzel bir sezondu. Çok mutlu oldum Galatasaray'ın şampiyon olmasını.
Zor değil açıkçası. Bence iyiydi, kolaydı bizim için.
Heyecan var tabii. Şampiyonluk kupamız da burada.
Evet zaten.
Seneye de buradayız o zaman.
İnşallah inşallah.
Harika bir ortam, harika bir gece. İnşallah seneye bu zamanda yine burada olacağız.
Değdi. Çok mutluyuz. İyi ki bizim oldu.
Çok seneye de nasip olsun inşallah.
Seneye de buradayız.
Buradayız.
Harika bir sezonun ardından da yine bize yakışır şekilde bir şampiyon olduk. Sizleri burada görmek çok güzel. Ben de yönetim kurulundaydım. Yaklaşık dördüncü dönemim oldu. Beşinci dönemin içindeyiz. İnşallah daha nice şampiyonluklarda birlikte olacağız.
Her zaman şampiyon olacağız.
Fanatik bir cimbomluymuşsunuz.
Fanatik.
İzliyoruz o zaman maçları.
Da öyle, herhalde. Kızım da öyle ve kızım Galatasaray'da.
Kızınıza çok selamlar buradan o zaman. Sizler neler düşünüyorsunuz?
Aynı şekilde ben de fanatiyim ve umarım ki seneye de yine şampiyonluğu alacağız diye düşünüyorum.
Vallahi harika bir sezondu. Yeri geldi çok heyecanlandık, yeri geldi üzüldük. Çok şükür ama takımımız bizi hiç üzmedi. Sonunda başarı da elde ettik. İnşallah 5. yıldızı da aynı güzel şekilde alacağız. Önümüzdeki sene burada daha güzel bir kutlamayla takımımıza yakışır şekilde şampiyonluğumuzu kutlayacağız.
Sezonun öne çıkan oyuncusu sizin için?
Yani tartışmasız Barış Alper Yılmaz ve Mario Emanuel Icardi.
Sizler de hoş geldiniz. Bu camianın bir taraftarı olmaktan gurur duyuyoruz. Şampiyonluk haftamızdan başlayarak gün gün tane tane eleyerek bu gecemizi hazırlamaya çalıştık. Tüm yönetim kurulu arkadaşlarımızla, başkanımızla beraber ilk önce geçen hafta Dursun Başkanımızı ağırladık. Burada gelen misafirlerimize elimizden geldiği kadar yardımcı olmaya çalışıyoruz. Her şey çok güzel gidiyor. Her şey Galatasaray için. Çok mutluyuz. Siz de burada görmekten gurur duyduk. Sağ olun. Nice 24, 25, 26. şampiyonluklarımıza inşallah.
Tebrikler Galatasaray. Çok iyi enerji var değil mi? Enerji iyi mi? O zaman eller havaya herkes. Everybody, everybody. İki, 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 iki el, iki el. Bu masa var ya. Size. Oh, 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 oh. Come here. Herkes söyle mira. Oh, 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 oh. Arriba Galatasaray.
Kaldır elleri, kaldır, kaldır, kaldır.
Tranquilo, tranquilo. Herkes sazón, sazón biliyorsun.
Harika, güzel bir gün. Neler düşünüyorsunuz?
Valla şu anda çok mutluyum. Ben bu Galatasaray ailesine bu sene katıldım yönetim olarak. Şu yaptığımız organizasyonu görüyorsunuz. Muhteşem bir şey.
Ben bir Fenerbahçeli olarak bu akşamda olmaktan mutluyum. Ezeli rekabet, ebedi dostluk. Her zaman Galatasaray'ın arkasındayız. Avrupa'da başarılar diliyoruz. Ben Fenerbahçeli olarak Galatasaray'ı her zaman destekliyorum. Bu gece de burada Hayri Öncül'ün adına buradayım. Burada olmaktan mutluluk diyorum. Galatasaray her zaman bizim gururumuz Avrupa'da. Türkiye'de şampiyon oldu. Tebrik ediyoruz.
Güzel bir an. Hep beraber kutluyoruz. Gecenin eğlencesiyle coşuyoruz.
En sevdiğimiz oyuncu Icardi.
Icardi.
Ne söyleyeceksiniz Icardi'ye buradan?
Bir şey söyleyemem. Seviyorum sadece.
Seneye de bizde golleriyle coşacağız.
Aşkın olayım diyecek. Ne diyecek başka? Şu an.
Neler düşünüyorsunuz? Kupa burada.
Çok mutluyuz. Çok mutluyuz.
Çok güzel geçti. Şu an çok güzel eğleniyoruz. Çok mutluyuz. Allah bize 25.yi de nasip etsin. Çok mutluyuz.
Çok gururluydum.
Nasıl? 24. Seneye de buradayız.
Kesinlikle.
Hak ettik, kazandık. Şampiyonluk kutlamayı hak ettik. Şu an buradayız ve eğleniyoruz. Sene inşallah bir daha aynı duyguyu, aynı heyecanı yaşamaya hazırız. Ve göreceğiz.
Seneye tekrar buradayız.
Bütün maçları severek takip ediyorum. Galatasaray sonsuza kadar!
Muhteşem hissediyoruz. Biz Dubai'den geldik. Muhteşem bir sezon. Yiğit, ne düşünüyorsun bu?
Maçları izledik. Çocuklarla gayet güzel geçti. Tebrik ediyoruz herkesi.
Yeni sezon formamızı almışsın, beğendin mi?
Evet, çok güzel.
En sevdiğin oyuncu?
Icardi.
Ne söylersin Icardi'ye buradan?
Söylenmedi hiç.
Bu takımın ruhuyla ve bu taraftarın azmiyle böyle güzel işler yaptık. Ben çok mutluyum. Başka diyecek bir şey bulamıyorum.
Sen neler söyleyeceksin?
Abi çok güzel bir gece oldu. Emeği geçen herkesin eline sağlık.
Okan Buruk'uyla, Icardi'siyle, Kerem Aktürkoğlu'yla, tüm takımıyla çok güzel bir sezondu. Çok güldük, çok sevindik. Aynı zamanda Avrupa'da da olsa yine çok gurur duyduk Galatasaray'ımızla. Ne burada ne Muğla'da, ne Türkiye'nin dört bir yanında 81 ilinin her tarafında Galatasaray'la her zaman gurur duyduk.
Ya Ultra Aslan, Ultra Aslan, hey ya hey ya hey ya hey ya, Ultra Aslan, Ultra Aslan.
Gazla gazla Cimbombo. Ve kocaman bir alkış daha her sene bizi yalnız bırakmayan Galatasaray TV. Galatasaray TV ekibi için her zaman takip ediyoruz, izliyoruz Galatasaray TV. İyi ki varsın, iyi ki bizimle berabersin. Şanlı Galatasaray. Onur Bey, eller havaya. Onur Yalın'ım.
Galatasaray'ımızın 24. şampiyonluk coşkusu Kuşadası'nda yaşandı. Kutlamaların en önemlilerinden, en güzellerinden biri de burada yaşandı. Gerçekten başından sonuna kadar coşku had safhadaydı. Galatasaray'ımızın şampiyonluk coşkusu için Galatasaray televizyonundan ayrılmayın.